Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Ee, burası Balıkesir Gönen Söğüt Köyü. Burada çok güzel bir çeşme gördüm, bakınız. Ee, örnek ve model olarak size gösteriyorum bu çeşmeyi. Bir vatandaş yaptırmış. Ahırını görüyorsunuz, bakınız. Kalıp, kalıplı yapmış. Arkayı dolaşıyorum. Evet. Çok basit, çok pratik ve çok sağlam bir çeşme. Bak bunu herkes yapabilir. Bak zemin, zemin de sağlam. Zeminini görüyor musun? Yolun hemen kenarında burası yol. Evet, çeşmemiz bu. Kalıpları görüyorsunuz, ahırı görüyorsunuz. Su az akıyor ama olsun. Gelen geçen kurt kuş buradan su içiyor. Aslında e, bu tür çeşmeleri sevgili izleyiciler böyle büyük yapmak lazım. İleri doğru. E, ileri doğru büyük, ahırlar büyük olsun ki su depolamamız lazım. Su deposu çok önemli. Çeşmelerimizi böyle büyük büyük ahırlarla yaparsak e, yaz boyunca e, su israfını önlemiş oluruz ve çok iyi olur. Bak kimmiş? Zeynel Yusuf Bahriye Uçar hayratıymış. Çok güzel. İşte herkes böyle çeşme yaptırsa hayır hasenat, kurt kuş su ise, ise sevabı hiç kesilmez. Evet, gidiyoruz. İnşallah böyle güzel çeşmeler olur. Böyle büyük ahırlı çeşmeler olur. Bu pratik çeş-, pratik çeşmeyi e, sizlere bu şekilde sundum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yolumuza devam ediyoruz. Bakınız.